Evet arkadaşlar, bugün sizinle şu en altta gördüğünüz Traffic Rider var ya, Rider de söyleyemiyorum ben onu. <clears throat> İşte onu oynayacağız. Hadi bakalım, ama sadece bir yer atacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir işim oldu. Sadece bugün tabi bugün atabileceğim video. Sizin için sonsuza gireyim. Sesi çok e, kısa. Hı. Arkadaşlar ben motor sesini çok da duymak istemem. Başta Traffic Rider oynayanlar bir like atsın. Anlayalım kaç kişiyiz. Şşş. Arkadaşlar nasıl yapıyorum hareketleri gördünüz mü? Ananı. Of. Sizin için bir, bir kere daha arayacağım. Hemen ya video bitti diye sevinmeyenler olacak. O yüzden o yüzden yani işte o yüzden <laughs> konuşamadım. Ana. Oy. Oy. Çok iyi lan. Çok iyi yaptım. Bir de ah. Allah'ım bir de reklam mı çıktı ya. Aşağı geçmek isterim de size görün. Arkadaşlar hemen yapacaksınız da. Aa, anladı. Üç el atayım. Hop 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 hop. Kaçtı bir Adam orada yana mı dönüyordu anlamadım. Sinyal de vermemiş. Abicim kasabı aman ehliyeti kasaptan mı alıyorsunuz? Kasaba diyor ki abi bir tane ehliyet. Ee, ben çok kötü süre, sürerim de arabayı. Bir tane bir ehliyet alabilir miyim? Sizden rica edersin. Tabii kardeşim hemen verelim. Al. Sağ ol abi. Ananın. Yok. Arkadaşlar sizin için on bir seviye kadar oynayacağım abi bakalım. Hadi bakalım. Allah size bir, ben de her zaman bir şarj sunuyorum ya. <laughs> Elleri Arkadaşlar siz o şarkıyı biliyor musunuz? Elleri havada, kofi kafada, şeker ezer ay. Aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya saraya. Aşağı benim şu an görseniz. <laughs> Ama işte göstermiyorum. Birkaç video sonra gösteririm. Allah'ım ben niye full buna bakıyorum ya. Allah'ım sen bana sabır ver. Aşağı bu arada okullar tatil olur, mutlu musunuz? Hangi karneden aldınız? Teşekkür mü, takdir mi, yoksa abi mi? Yani dirname dediğim yani boş. Anladın? Aşağı bu arada elli aboneye gelince bir yayın açacağım. elli aboneye geldiğimizin yayını. Yayında elli abone değil de elli abone olduktan sonra bir yayın açacağım. Açacağım çünkü yayını sadece elli aboneden sonra atabiliyoruz. Ama şimdi bu video görenler aa bu geri dönmüş diyecektir. Oy speed yaptım. Mis gibi gidiyorum ha. Şunu arasından da geçersem uy. Ananı. Neyse bayağı iyi yaptım lan. Hadi bir geçecek. Geçemiyoruz ya abi, ben miyiz? Zamana kadar. Oy aşağıdan bir seviye olduk. Bunu da açtık. Arkadaşlar şimdi çok üzüleceksiniz ama mecbur. Hadi. Hadi sizin için biraz da bekleyelim. Ben şunlara bakalım. Ne, ne alabiliriz? Aslında bunu alabiliriz. Ama almak istemiyorum ya. Biraz daha param bitti. Şunu almam. Şunu alacağım ya. Alacağım alacağım. Arkadaşlar şunu aldığım videoyu da paylaşacağım ama bak. Şu altmış bir mi on beşinci seviye gelince alacağım. Hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar aşağı bir dahaki bölümde şu Geometry Dash Lite var ya, şu gördüğünüz. Yanında şey kuş gibi bir şey var. Sağında. Kuşun sağında. Sağında. İşte diğer videoda onu oynayacağım ama inşallah oynayabilirsem. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Videoda altı dakika olmuş. Arkadaşlar herkese bay bay ve görüşürüz.